<coughs> Kankiler hepiniz GEBLO İle AYŞO kanalına hoş geldiniz. Uzun süredir klasik maç oynamayan GEBLO İle AYŞO tamı tamına altmış gün falan oldu değil mi gülüm?
O kadar, hatta belki daha fazladır.
Uzun süre sonra klasik maça girip yargı dağıtmaya çalışacağız kankiler. Eski GEBLO İle AYŞO özlediniz mi özlemediniz mi yorumlara yazın. Daha fazla klasik maç gelsin mi gelmesin mi? Bunu da yazın kankiler. Ayşo Reis'e şimdi nereye atlayacağız reis?
O yeni gelen yer var ya, buzlu karlı, oraya aşkım.
Oraya atlayıp rakiplerimizi elek gibi ezmeye çalışacağız kankiler. Arkanıza yaslanın, çayınızı, çorbanızı, bisküvinizi, kolanızı ne varsa alın. Keyifli, eğlenceli bir videoya hazır olun. Bizi daha fazla klasik maçlarda görmek istiyorsanız da like atarak belli edebilirsiniz. O zaman aşkım aşkım.
Videomuza geçelim.
Evet kankiler, karlı bölgeye doğru dalaşa geçtik. Oyunun en kalabalık bölgesi ama ve lakin uçak tam manasıyla buranın üzerinden geçmediği için sadece iki tane eleman geliyor. Belki sonradan misafirlerimiz olabilir. Gülüm direkt ben koş loot'a.
Koşuyorum aşkım aşkım, kar da yağıyor. Çok güzel görünüyor.
Ayağın kaymasın, dikkat et aşkım.
Kaymaz. Sen rahat olsana. Gelen var mı?
Gelen var. İki kişi solumuzda bizimle birlikte koşuyor ama daha fazla kişi gelebilir.
Ben daha hızlı koşuyorum.
Ha üç oldu bölge, çok güzel. Bizden önce içeri giren birisi var.
Yok, botçuk var şurada bir tane ama. Ben geldim.
O kim lan? Aa, bot onları sıkıyor bak bak. Ağacın arkasında geri kaçıyor eşşoğlu beş kulak. Ben silah bulduğum an onu tokatlayacağım.
Silahımı da buldum.
Seni gördüğüm yerde tokatlarım ha.
Ah be kardeşim. Bak niye kaçıyorsun oğlum ha?
Kaçtı mı?
Vallahi gülüm gel. Aha arabalar geldi. Gülüm bunlar ne yapıyor? Vur vur vur, helal olsun.
Birini baydım.
Buggy de bunun arkasında durdu.
Silahı yoktur büyük ihtimal onun.
Olabilir, varmış. Helal olsun be.
Yallah.
E şu hanım sen neler yapıyorsun?
İyi, yapıyoruz bir şeyler. Bunlar nereden silah bulmuş gelmiş ya?
Bölgedeki oyuncu bu arada arttı. Bak sekiz oldu.
Canım çok az. Bir sargı döneceğim aşkım. Burada.
Canım çok sıkılıyor. Haydi biraz çağır. Ha burada gülüm adam.
Nerede?
Bak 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 şurada şurada.
Görmüyorum. Bir saniye.
Gülüm önümde.
İşaretten görünmüyor.
Kar topu var ha onun. Sana kar topu atıyor. Helal olsun Ayşe. <laughs>
Yallah lan.
Gel tut beni gel. Bu nereden çıktı oğlum?
Sporcu gibi başladım bu oyuna. Böyle devam eder inşallah. <laughs>
İnşallah inşallah.
Canım da azdı biliyor musun aşkım?
Oğlum büyük ihtimal mermisi bitti, sana biraz kar topu attı. Ya da artistlik yapmaya çalışıyor. Bunu bir tavalasana ya. Yumruk at, bıçak at, bir şey at.
Ama onu yumruk manyağı edeyim mi? Kit getirmişsindir inşallah bana.
Şu skarı alayım ben. Mermisi çok az varmış gülüm.
Yavrum benim canım yok lan. Kit var mı?
Git maalesef. Gel bir lootumuzu yapalım. Bölgedeki oyuncu dört diyor ama dikkatli bir şekilde yaparsak gülüm sanıyorsan bir sıkıntı çıkmaz ya.
Bunlar büyük yerdedir ya.
O.
Şu kiti basayım.
Biri çanı çaldı.
Çam büyük yerde işte. Oradalar.
Tamam gülüm hızlı lootunu yap. Gidelim direkt bunları vuralım.
Tamam yavrum.
Allah, onlar üç seviye seti dizerse yandık.
üç seviye kask atabilirim sana. Yaralı üç seviye yelek bir de.
Ben şunu patlatırsam aslında. Hadi ver oğlum güzel bir şey.
Lan üç seviye kask ver işte, yelek verdi. Reis ben oynuyorum bunları ha.
Ben de oynuyorum. Ben niye duruyormuşum?
Bunun üzerinden gitsem değişik bir hamleyle şöyle hop uçsam ne olur? Ee? Bak üstte pusuyormuş.
Nerede aşkım?
Aşkım bunun tepesinde. Böyle açıktan gelme gülüm. Açıktan gelme, ben onları uçuracağım.
Yedi yedi. Bayağı yedi. Sen rahat ol. Supporttayım.
Buradan onu bombayla uçurabilir miyim? Birazcık daha pişirmem gerekiyor.
Oradan kaçmış olabilir. Yedi bayağı.
Oo bunlar ikiler gülüm. Bum! Nasıl be oğlum ya? Nasıl ya? Reis gel oynayak.
Oynuyorum yavaştan.
Hadi gel benimle. Öyle bir pusuyorlar ki. Sağlı sollu pusuyorlar büyük ihtimal.
Bunlar pustu yavrum. Harbiden çıktığımızdan ölecekmişiz gibi bir his var içimde.
Abi kaskım yok ki. Reis bunlar pusuyor.
Gel aşkım al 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 aşkım al. üç seviye attım.
Attım da. Önden bir çık bakayım gülüm.
yedi oldu ha bölge.
Bir çık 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 çık. Çık arkandan geleceğim. Oğlum nereye pustunuz siz? Avanaklar.
İçeri girmiş olabilirler mi?
Yani bir anda ses kesildi gülüm. Gel burada üç seviye kask al gel.
Bunlar bence aşağı indiler buradan.
Aşağıdalar. Reis atla bakayım buradan.
Geliyorum. Bir saniye bekledin.
Ne oluyor oğlum?
Nerede lan? Ar-
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
arkada arkada arkada.
Önümüzden de ses geliyor. Ne oluyor ya? Gel bir bu tarafa oynayalım aşkım gel.
Geliyorum.
Kaç kişi vurdu enayi? Oha!
Arkadan sıktı bana.
Canı çok az birinin.
Burada da biri var.
Ya bu gitti. Bir daha yere yaptım gülüm, bekle. Ah be. Tamam canı sağ olsun.
Burada duvar arkası yavrum.
Kal burada, yanımda kal.
Bomba var mı?
Ulan eleman kaç tane kill aldın oradan ha?
Bomba attı.
Lan oğlum ölsen artık.
Çok iyisin.
Allah Allah. Manyak mıdır nedir ya?
Oğlum siz ruh hastası mısınız siz?
Gülüm biri geliyor.
Kaçmasaydım bombaya ölüyordum.
Bot gelse bir tane vursa öldüm.
Tamam kitini bas, sıkıntı yok. Geldi biri. Tamam boş ver boş ver, beni kaldır.
Tamam bot herhalde o. Uf, bölgedeki oyuncu dört oldu. Demek ki bu içeridekiyle bu farklı oyuncularmış arkadaşlar. One man squad girmiş bu eleman. Ya şu hala kalabalık dürbün var mı sende gülüm?
beş oldu. üç kişi var.
sekiz varmış burada.
Ee, dört var, atabilirim.
dört kalsın kalsın sende.
Atayım mı?
altıyı aldın ama neyse.
Al aşkım, altıyı da atayım.
Haydi hadi o zaman birine lo.
Al.
Oynadılar.
Biri geliyor. Bak burada, bu bot da.
Haydi öne doğru gidelim gülüm. Ulan uzun süredir klasik maç oynamadığımız için elimiz bayağı bir hamlaşmış, görüyorsun değil mi?
Görüyorum aşkım da. Ben de geliyorum, süzüldüm.
Benim çantamda ne var böyle, kar topları niye bu kadar yer kaplıyor? Aha birisi arabaya binmiş gidiyor. Ne oluyor lan? Bu gerçek oyuncu.
Ben oraya gelemedim bu arada.
Bana oynuyor lan bu artist. Gel dostum gel. Tamam bu gitti. Daulet.
Çok iyisin.
Daulet kardeş sen nerenin artistisin ya?
beş diyor hala burası.
Ağzını keserim ulan. Bir de var ya bulaşırken iki kere düşüneceksin. Gel gülüm.
<laughs>
Şurada buggy ile dolaşan bir kardeşimiz vardı. O nereye gitti acaba?
Bu öldürdüklerimiz bir kişi gösteriyor şu an burayı.
Önümüzde önümüzde gülüm gel. İçeride.
Buradan atladı.
Ya başkan sen nasıl bir adamsın ya?
Ne garip bir adamsın sen.
Ya sen nesin ya böyle? Haydi gülüm gidelim.
Geliyorum. Yeleğimi yaraladı eşşoğlu eşek.
Valla değişik bir başlangıç oldu kankiler ama şu an video durdurup bir like atıp kanala da abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Aksiyon kaldığı yerden tam gaz son sürat devam edecek. Bizim videolarda biliyorsunuz aksiyon ve eğlence hız kesmez.
Bas yavrum bas.
Nerede olabilir bu Kamiller şimdi? Yani şu aşağıda ne dönüyor?
Aşkım şuradalar.
Gördüm gördüm. Şu kite basıp onları şimdi tokatlayacağım. O baygın var. Neyse kiti daha sonra basarız arkadaşlar.
Çek çek çek.
Ben ya şaka gibi ya. Ya şu baygına vuruyorum, baygının kili gelmiyor, şaka gibi.
Çok yedi biliyor musun?
Gel oraya oynayak gel.
Dağınık bunun. Ay. Ne bunlar lan böyle?
Baksana bir daha dostum. Sadece bak. Body yedi. Ne oldu lan ona?
Kaç kişi bunlar?
Vallahi iki üç kişi varlar. Bir takımı temizlediler ama aracımız da kalmadı. Gülüm kaykayın varsa kaykayını atla gel.
Kaçıyor.
Nasıl kaçıyor lan?
Canavar kamyonun oraya doğru gitti yavrum.
Tamam gel. Kaykayla yaklaşacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Geliyorum.
Dostum biraz açıktan geldik ama. Bu gitti. Bir daha var gülüm orada. Gülüm aşağıda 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 hemen molotof bir şey bomba at. Attı. <laughs> Moli'ye yanmış olmaları lazım ama.
Öldü o.
Yo.
Geliyorum.
Arkadaşı bayağı bir geriye kaçmış.
Gel üstten bakalım, atlayalım. Üste çıkayım gel.
Soldan geliyor, soldan soldan. Geldi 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 bak aşkım burada. Bunu da aldım. Oğlum size var ya keserim, bana bırak bana bırak eşo.
<laughs> Bana bırak, bana bırak.
Aa fişeği var, al gülüm fişeğini.
Neredeymiş fişek?
Ulan çok kill kaçırdık be. Vallahi çok kill kaçırdık burada. Birazcık da erken gelmiş olsaydık bütün fight'a müdahale olacaktık ama.
sekiz x falan attım aşkım alırsan.
Gerek yok be gülüm. sekiz x dediğin nedir ki?
Hiç yok mu ya?
Ben senin için yaşamayı göze almışım.
Gülüm her yer kit kaynıyor.
Tamam aldım. Ne oluyor?
Aha sana mı?
Bana tepeden bir yerden. Korktum.
Ya kardeş bari bir cover al kendine. Bir kayanın arkasına falan geç. <laughs> Allah Allah ya.
Ulan hepsi bana oynuyor.
Allah Allah. Ne zamandır klasik maç girmiyorduk, dedik ki birazcık belki oyun düzelmiştir. Sağlam oyuncular vardır. Aynı.
Aşkım bir seviye yelekle bıraktılar beni lan.
Lan nasıl bir seviyelik gülüm? Buralar üç seviyelik kaynıyor.
Nasıl?
Hadi bin bin gidelim hadi.
Dur bir bakayım. Adamlar da yelek mi bırakmışsın? Kask var burada.
<laughs> Gel sen.
Allah Allah.
Ben sana drop çözeceğim. Bak ileride drop var. Kaç aydır biz klasik maç girmiyoruz? Baya uzun süre oldu değil mi?
Bayağı oldu. En son işte bu eski güncellemenin ilk başlarında falan oynamıştık.
Yani bir altmış gün falandır klasik maç girmiyoruz arkadaşlar. altmış gün sonra ilk defa girince ellerimiz birazcık soğumuş ve önümüzde iki tane eleman koşuyor.
Aa!
Ne yapıyor bunlar?
Kekliklere bak, kekliklere.
Gülüm buradan bayarız. Aa nasıl bayamadık? Üstüme iyilik sağlık.
Çok yedi var ya.
Bin gülüm bin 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 onları kit basmadan da alalım.
Bindim. Bas.
Keklik Federasyon başkanlarının elinde ama M G olabilir. Dikkatlisin gülüm. Onu satayım. Helal olsun.
Hadi.
Bir daha var ama gülüm. Bu ne lan?
Sorun yok.
Beklesin onları yakacağım yakacağım yakacağım. Birisi bekle bekle. M G'si var dedim sana. Yanıyorsun Fuat abi. Hem de Çırağan Sarayı gibi. Yanmıyor lan. Oha beni görüyormuş. Gülüm oynuyor.
Kardeş.
Yallah.
Neler yapıyorsun sen ya?
<laughs> Arkanda supportundaydım.
<laughs> Vallahi sen neler yapıyorsun be?
<laughs>
Bu ne lan? Eşlik et diyor.
Oynuyorum harbiden ha.
Ayşe beni takip ediyor.
Aşkım karşıda adam var bak şurada.
Bu bottur da bu beni takip ediyor.
Nasıl iyi?
Bu kim oğlum?
<laughs>
Bir şey değil mi? Normal şartlarda arkadaşlar botları Ayşe Reis bulurdu. Gerçek adamları ben vurdum. Rol değiştirdik.
Oynuyoruz yavrum. Ne zamandır oynamıyoruz dedim. Yargıda... Ne oluyor lan? Yavrumcu. Lan yeleğim zaten bir aşkım ya. Bana yelek yok mu? Dur şu eve bakacağım bir. Dur aşkım. Aşkım öleceğim aşkım. Dur dur.
Oha! Bu kapıları pencereleri falan hep kapatıyormuş ha.
Bana yelek lazım. Acil bak bir seviye yelekleyim ben.
Bu kim lan?
Ben Abbas yan basan.
Kalan üç. Ayşe bu ne?
Yoksa adam ona mı dönüştü? Öyle bir şey oluyor mu?
Hiç bilmiyorum. Neyin kalanı üç? Ateş de edilmiyor buna.
Bilmiyorum.
Neyse. İki tane kar topunu daha kendimize eşlik ettirince mi acaba bundan bir şey olacak?
Aha burada drop vardı. Drop'a gidiyorum.
Kalan üç diyor hala. Eşlik edin lan bana.
Bak burada kardan da var bir tane daha. Adam kasıyor.
Abi ne oluyor ya? Kardeşim sen de gel bana gel. Onları buraya mı getireceğiz acaba? Kalan bir diyor arkadaşlar. Ha, yavrularını getirdi. He, son bir yavrusu kaldı.
Araba sesi.
Ne arabası?
Aşkım araba sesi.
Gülüm sen hayal duyuyorsun.
Yavrusunun teki burada.
Onu getirsene, getir getir çabuk. <laughs> Yavrusunu kaçırıyor ya. Kardan adamın yavrusundan ne istiyorsun Ayşo?
<laughs> Gel lan buraya. Gel buraya. Gel.
Hızlı getir gülüm, belki bize loot falan verir ha.
<laughs> Al bakalım yavrularına sahip çık lan.
Aa kalan sıfır diyor. Ee.
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Kardeş bize bir loot mut bir şey at bari. Aha. Aha.
Oha.
Kavuştular lan.
E bize hediye yok mu kardan adamcık? Bir yelek at be.
Bak kollarını taktı, ayaklarını taktı.
Çocukları kollu yaptı.
Oha.
Teşekkürler.
Eyvallah kral, eyvallah.
Yelek vermedi ki. Ulan sadece yelek istemiştim lan.
Ben bunların nerede olduğunu biliyorum.
Neredeler?
Toki ve Skull'dular gülüm, nerede olacaklar?
O zaman tepeye alalım, onları bekleyelim ya. Orası alan dışı.
O ne lan öyle? Araba mı durmuş? Evet.
Nerede?
Bir kardan adam var. Çıkmışlar gülüm bunlar buradan.
Bence neredeler biliyor musun? Mayta ya da Shelter ya da Prison.
Bütün alandaki <laughs> yerleri saydın ha.
<laughs> Bunu diyeceksin biliyordum he.
Ya dostum neredesiniz? Nerede? Hani iki üç kişi de kalmamış ki, on bir kişi ya.
Bunlar tünele girmiştir. Yapma bunu yavrum. Döndür arabayı.
Oh.
Şeyimizi mi atsak yavrum?
Aşkım sen fişi at. Oyun fena kastı. At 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 burada.
Drop düşüyor.
Gördüm.
Belki ondan kasmış.
Zınk. Body nasıl yiyorsun be? Bu gitti.
Nerede?
Çınar. Çınar A F K kalmış.
İşareti ver.
Gülüm şu karşı binadalar. üç kişilerde birini aldım. Kaldı iki.
Drop da hemen diplerine düşmüş.
Sen attın mı fişi?
Attım.
Ararım, dönerim, sorarım seni her yerde. Gülüm mesela açıkta kaldık, tamam mı? Direkt şu kar toplarını atıyorsun, kendine cover yapıyorsun. Ben de şu aşağıdan kendime bir yelek mi kapsam ya?
Senin yeleğin hasarlıysa seninkini bana ver. Drop'takini sen al.
Sen al, o drop fişek senin hakkındı. Ben şuradaki minibüsten kendime bir üç seviye yelek dizerim.
Şeyimi basmasınlar.
Bak ara Arabikler vuruyor bizimkileri. Nasıl olacak şimdi gülüm?
Tepede bir araba durmuş. Şurada bir buggy durmuş ha.
Gel çıkalım. Mecbur.
Bak vuruyorlar birbirlerine dostum, vurma dostum. M on altı ile vuruyor bir de manyak.
A M R var burada istersen yavrum.
Oy biraz daha A M R mi kullansam ya?
Kullanabilirsin bence.
Hadi bir maçta oyunun en iyi iki silahını kullanalım arkadaşlar. A V M artı A M R. Bin gülüm.
Benim. Bak dediğim yerde buggy durmuş.
Acaba bunlar şurada mı fightlaşıyor?
Bence tepede birileri var. Ya da evde.
E biz de şu evi alalım. Karşılıklı komşu komşu savaşalım. Alan dışı ama burası.
Burası dolu olabilir. Alan dışı.
Ulan bu çocuklar da alanda çok güzel yer kap. Aha çıktı lan. Dur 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 dur.
Bunlar manyak mı?
Sen bana bırak şimdi. Sadece bana bırak. Ne yapıyor la bunlar?
Drop'talar.
Bas. Bas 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 bas. Çabuk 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 yürü. Kardeşim geldik geldik. Çıranızı yaktık yaktık. Kurtuluşunuz yoktur sizin. Kaldırmış mı lan?
Kapınızı kırarım. Biri üst kata çıktı, kaldırmış herhalde.
Diğerinin canı az, gel. Molly attı. Dikkatli gel gülüm.
Molly attı.
Bir de kit basıyor.
Gelemiyorum şu an. Öldürdün mü?
<laughs> Ama güzel taktik yaptı çocuk. <laughs>
O mol <laughs> hem molly atıyor hem de kit şey dönüyor. Kit dönüyor.
Hayır, ne sandı biliyor musun gülüm? Molly attığı için ben yukarı çıkmayacağım. O da rahat rahat kitine basacak.
Sen de yana yana çıktın maşallah.
He, ben onun canından basmasına... Oha! Yakınımız var la, bomba atıyor biri.
Evet.
Duydum sesini. Şu evin orada.
Bomba at, molly at.
Alan dışı ölecek ki alana. Yani dostum kafayı mı yedin sen ya?
Harbiden yemiş yavrum.
Aha biri daha koşuyor.
Nereden?
Victor Rez. Victor Rez bir dur da ense köküne şaplak atayım.
<laughs>
Gülüm bak şu ağacın oralarda. Allah Allah.
Tek mi?
Yani tek gördüm.
Korkuttun Victor'u, çıkmaz şimdi oradan.
Bakar bakar. Victor'lar çok meraklıdır arkadaşlar. Oyunun en meraklı karakteri Victor Reis'ler.
Bakarsa da D P ile bakar.
Tepeden mepeden biri çıkmasın da. Çıkıyor. Alana düştü.
Kaçıyor.
Ya kardeş madem alana düşeceksin. Niye zamanında çıkmıyorsun oradan ha? Bin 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 bin.
Büyük ihtimal tünele girdi bu ha.
Tünele giren çıkamaz gülüm.
O direkt öldü değil mi az önceki? Aha burada biri var.
Aha burada burada burada. Aşkım maşallah bütün killeri topluyorsun ha.
Bu Victor Reis miydi?
Ha Victor Reis'de.
Ama sen ben kill alıyorum diye kızıyor musun? Ne yapıyorsun ben anlamadım. Oynamayayım o zaman ben.
<laughs> Oyna oyna. Sen kill al da yeter ki vallahi ben oynamasam da olur.
<laughs> Canım azmış.
Ulan Victor Reis keşke buraya girseydin de seni şuraya bir kitleseydik değil mi gülüm?
Aynen öyle aşkım da beni kitleme.
Aha. Oğlum bu ne?
Aa, aşkım kardan adam oldun ya. Nasıl oldu bu?
Kendimizi de kardan adam yapabiliyormuşuz. Vay be.
Beni yap bakayım. Kardan adam olayım.
Dur gülüm orada.
Olmuyor.
Sen olmuyorsun değil mi? Ya takım arkadaşı yapılmıyormuş.
Canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor. Ee, bu şimdi nerede? Tek kişiyi mi arayacağız biz?
Bu da var ya öyle bir pusucu ki. Sabahtan beri kill alıyor pusa pusu, haberin olsun.
O zaman açıkta dolaşmayalım.
Bin gülüm bin bin arayalım şu Kamil'i de. Arabanın canı da az ama yapacak bir şey yok herhalde.
Bak aşkım.
Patlatamaz tek başına canım.
Oo, araba uçtu gülüm. Bu araba patlar kesin.
Yavrum başka araba yok mu burada ya? Bunu bırakalım.
Bunu harbiden burada bırakalım. Daha da bununla yola çıkmayalım gülüm. Ulan öyle bir pusuyor ki.
Bu içeride mi ya? Acaba yukarıda mı ya? Şu tepede falan da olabilir ha. Aa burada burada.
Dur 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 vurma gülüm, vurma.
Koşuyor.
Ne yapıyor lan o?
Bu.
Bu gerçek oyuncu ha. Allah bakıyor bana.
Evet. Yere yattı, yere yattı. <laughs>
Bir kar topu atayım ona, ne olacak ya?
Önüne siper ettin adamın, daha iyi oldu ha. Adam tam buraya yatmıştı.
Marked a location.
Bacakları gözüküyor bak buradan.
Dedim belki kar topu yaparım ama.
Marked a location.
Adamı korudun da.
D P'si var onun, biliyor musun gülüm? Gördüm gördüm gördüm.
Bak bacakları gözüküyor. Vur da vurayım.
O ban yedi adam. Adam ban yedi reis.
Nasıl lan? Zaten kıyafetleri bir tuhaftı.
Demek ki hileymiş bu arkadaşlar. Ulan Allah. Aa, aa ban yememiş. Önümde.
Nasıl?
Dur bakayım gülüm, bu ne yapıyor?
E banyede gözüktü.
<laughs>
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Ama bunun kıyafetleri falan bot kıyafeti gibiydi.
We're the best.
Yani bu Kamil de zaten de ban yiyen başkası mıydı acaba?
Başka biri mi kaldı?
Vay.
Kim ban yiyecek?
<laughs> Bu arada neyle öldürdüm onu biliyor musun?
Biliyorum, kar.
Kar topu silahıyla öldürdüm arkadaşlar. Haydi dans. Arkadaşlar ben de on dokuz, Ayşe Reis'de yedi. Toplamda yirmi altı kille güzel maç değildi ama garip olayların yaşandığı bir maçtı. Yine güzel killer aldık. Ayşe Reis de güzel killer aldı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Klasik maçlara geri dönmemizi istiyorlarsa kankiler ne yapsın gülüm?
Videoya like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kankiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler.